Kocaeli'de bir baba iki çocuğunu okula götürüyordu. Yanlarından bir cip sürücüsü son sürat geçince tepki gösterdi. Bunun üzerine cip sürücüsü aracını durdurdu. Ardından da çocuklarının gözü önünde babaya tokat attı.
Çocuklarını okula götürüyordu. Hızla gelen cip sürücüsünü uyardı, saldırıya uğradı. O şehir eşkıyası çocuklarının gözleri önünde babaya tokat attı. O anlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Görüntüler Kocaeli Gebze'den. İki çocuğuyla birlikte okul yolunda yürüyen baba tam gaz yanlarından geçen işte bu cipin sürücüsüne tepki gösterdi. Sürücü tepkiye sinirlendi, geri geri gelip babanın önünü kesti. Ve o harami aracından inip çocuklarının yanında duran babanın boğazına sarıldı. Sonra da tokat attı. Ve şehir eşkıyası olayın ardından hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç olayla ilgili savcılığın soruşturma başlattığını ve saldırgan sürücü hakkında gözaltı talimatı verildiğini duyurdu.